Akçakale Belediye Başkanı Yeniden Refah Partisi Başkan Adayı Mehmet Yalçınkaya, seçim çalışmaları kapsamında esnafları ziyaret etti. Başkan Yalçınkaya, nakliyeciler ve şoförlerle bir araya geldi. Buluşmada ev sahibi Başkan Yalçınkaya'nın yanı sıra Akçakale Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Meclis Üyesi Adayı Ömer Ayda hazır bulundu.
Şahsım olarak Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Yalçınkaya'ya güveniyorum. Önümüzdeki beş yıl ilçemiz gerçekten sınırda yıldız ilçe olacağına inanıyor ve bu inançla Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Yalçınkaya'yla ve Yeniden Refah Partimizle başladık. Bizim bu başlangıcımız aslında bitiştir. Kıymetli Akçakaleli hemşerilerim, emin olun ki Yeniden Refah treni Akçakale'den kalkmıştır. Ve bu tren Akçakale'den tüm ülkeyi sarsacağına ben inanıyorum. Şimdiden müjdeler olsun. Yeniden Refah Akçakale'ye ve Sayın Yalçınkaya'ya hayırlı olsun.
Talep ve önerilere kulak veren başkan tek tek notlar aldı. Taleplerin yerine getirilmesinde kararlılık vurgusu yapan Başkan Yalçınkaya, sorunların tespiti ve daha hızlı çözümü için kurulması talep edilen esnaf biriminin de müjdesini verdi.
Bugün esnafımızla, özellikle taşımacılıktaki kardeşlerimizle, Başkanımız Ömer Ay'la birlikte bir araya geldik. Sorunları masaya yatırdık. Belediye başkanlığında bir esnaf birimi istediler. İnşallah bu akşam itibariyle karar verdik. Esnaf birimimiz çalışacak. Sorunlarını biliyoruz. Sorunlarıyla ilgili de bütün hizmetlerimizin yapılması noktasında kararlıyız. Bunları seçim sonrası hemen faaliyete geçireceğiz ve bütün bunlar Akçakale'nin kaderini değiştirecek. Seçim, seçimden korkumuz yok. Refah gümbür gümbür geliyor. Akçakale'de çok farklı bir seçim olacak ve çok farklı olacak. Akçakale halkıyla, kadınıyla, kızıyla, genciyle, yaşlısıyla bir destan yazacak. Buna tarih şahitlik edecek. Neden? Çünkü Akçakale haksızlığa uğradı. Bu haksızlığı sandıkta düzeltecek. Son söz sandıkta. Milletin iradesine ipotek konamaz. Onun için şimdiden Akçakale hayırlı olsun.